Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok fazla W L kaybedeceğim bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda itemini bil, itemin fiyatını bil senin olsun yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle kaç tane itemimiz var? bir, iki, üç tane, dört, beş, altı işte arkadaşlar bütün itemlarımı e, bitireceğim. Fakir kalacağım arkadaşlar kısacası. Ee, şimdi e, biraz da noob kişileri de bulacağım ki arkadaşlar kazan, eğer fiyatını bilirlerse en azından mutlu olsunlar, e, işlerine yarasın diye. Mesela çıkıp da şurada belediyenin dağıttığı fokustan alan arkadaşlara almayacağım arkadaşlar. Şöyle bulalım mesela. Sandık o zaman Türkiye'ye gidelim madem. Ee, burada adam yoksa. Türkiye'ye hemen şöyle geldik. Türkiye'de aslında altmış dört kişi oluyordu genellikle. Neden bugün olmamış bilmiyorum. Kim bulalım? Mesela bunu bulalım. Ee, selam kardeş. Bu da şey gibi böyle yıllarca Growtopia oynamış ama hala fakir bir adam gibi. Ee, aa bunda var. Arkadaşlar gerçekten bulmakta zorlanıyorum. deopie G T gelir misin? Seninle bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar Zeus'u var ama yani yapacak bir şey yok. Kimse gelmiyor çünkü. Böyle dünyalara artık kimse gitmiyor. Bilmiyorum neden. Ee, şöyle yazalım. Fiyatını bil senin olsun oynayacağız. Oynayacağız. Ee, bilirsen e, ödül senindir diyelim şöyle. Ee, İlk önce hangi item'dan başlayalım? Başlayalım arkadaşlar. Bence bunu bilmez. Bunun fiyatı ben altıya aldım. O yüzden altı demesi gerekiyor. Ee, altı yedi. altı altı mı yedi mi? altı mı yedi mi? Hangisi? Doğrusunu bulman gerekiyor. Ee, ya ya yani altı mı yedi mi? Karar ver. altı derse kazanmış oluyor. Ee, Yani altı mı yani diyelim şöyle. altı. Kazandın. Kazandın, tebrikler. altı V L'mizi arkadaşlar. Yani, al. Ee, hayırlı hayırlı olsun. Güle güle kullan. D O P G T. D O P G T izlersin bu akşam diyelim arkadaşlar. Şöyle ve devam edelim. Ee, çok fazla yazdım. Ee, videoda uzamasın. Ben yeni kişileri bulalım. Ee, teşekkürler diyelim şöyle. Ee, Türk World'üne geri gidelim. Neyse. Şöyle Türkiye'ye bir tane daha gidelim arkadaşlar. İlk hediyemizi tekte aldı adam. Helal olsun vallahi. altı V L be-, bedavadan gelmiş oldu. Şu arkadaş sağ D O P G T World'üne gelir misin diyelim şöyle. Ee, D O P G T World'üne gelir misin dedik. Ee, oyun oynayacağız seninle diyelim. Sen bilirsin. Arkadaşlar işte böyle herkes burada scammer yaptığı için, scam yaptığı için herkes scam sanıyor oyun oynayacağız dediğimizde. Ee, gerçekten acı bir durum yani. Geleyim yani. Hayır sevme. Arkadaşlar gerçekten insanlar bir garip ya. Prolara desek hemen gelirler. Neyse. Ee, bu, buna sormayalım. Bu çok belli ya. Bu bilir. Şuna diyelim. Sağ oyun oyun geldi. Tamam geldi. Ee, arkadaşlar hemen şöyle D O P G T'ye geldik. Arkadaşlar bu arada böyle çok fazla oyunlar yapacağız. Yani D O P G T World'una gelirseniz sizlere de bedavadan V L verebilirim yani. Ee, arkadaş gelemedi galiba, D C oldu. Ee, gelirse mesaj atar zaten. Arkadaşlar ben hemen bulayım. Evet arkadaşlar bir tane daha bulduk, hemen şöyle gidelim. Ee, arkadaşlar çok uzun olmuş video. Ee, fiyatını bil senin olsun oynayacağız. Fiyatını... Ama sen oynamayacaksın diyelim. Arkadaşlar bu adam, e, ben yan hesabımla geldiğim zaman bana dedi ki, e, S G Noob dedi arkadaşlar. Siz böyle olmayın. E, şunu hemen üste pullayalım. E, fiyatını bilirsen senin olacak item yazalım arkadaşlar şöyle. E, ne droplayalım? Monkey droplayalım arkadaşlar. Ama Monkey çok mu pahalı? Arkadaşlar ben bunu on dörde aldım. Bakalım bilebilecek mi fiyatını? Fiyatını bil.
Emin misin diyelim şöyle. Emin misin diyelim. Sonra emin olmadım diye arkadaşlar söylemesin. on dört V L'ydi K B yazalım arkadaşlar. Eee D P G T izlersin kendini. Bu arkadaşta bütün itemlar var herhalde. Şöyle bakalım. Ee, burası neresi? Hmm. Buradan da bulabiliriz arkadaşlar. Tesadüfen girdim ama olmadı. Şuna diyelim. Sa D P G T gelir misin? Ama küfür etme, ayıp. D P G T son kişi olsun arkadaşlar bu da. D P G T World'üne gel yazalım arkadaşlar. Bu kim lan? Git. Heh, geldi. Ee, fiyat, fiyatını bil senin olsun oynayacağız. Bilirsen ödül senin. Arkadaşlar bu sefer monkey'i droplamayacağım. Ee, ring droplayacağım. Ee, söyle. Kaç şöyle söyle. altıya aldım arkadaşlar. Bundan. altı derse alır. Bakalım ne diyecek. Bence de altı der. Evet yazalım şöyle. Arkadaşlar ben yüksek ihtimalle bu, bu videoların bazı kısmını keseceğim. Ee, emin misin diyelim. Ee, e, altı V L'ydi. Ee, kusura bakma D P G T izlersin kendini. Arkadaşlar e, son kişimizi de yaptık. Video bir gigabayt oldu. Hayır. Çok uzun sürecek. Arkadaşlar neyse, iftardan sonra herhalde yüklenmiş olur videoda. Ee, arkadaşlar daha fazla böyle V L'mi kaybettiğim videolar ist- istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ee, neyse üstümüzdeki süveteri kaybettik ama olsun arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.